Ahmet İpek sucukları.
Çocuk bundan zevk alıyor.
<laughs> Bip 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 bip.
Senden daha çok eğlendiğim kesin Mami. Ölmüşsün amına koyayım. Duyguların körelmiş resmen.
Bir de kıs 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 gülüyor amına koyayım. Kıs kıs kıs.
Hareketlere bak bak. Bir tane daha var.
Mami bütün yeteneklerini boşuna kullandın amına.
Tamam zaten o yüzden diyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Aa işte.
Bip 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 bip. Koş koş.
Oğlum siz ne lan?
Yük kalmadı ki.
Ne oluyor lan orada?
İndi. Bir düşman kaldı.
Aha kuramadım mal.
Spike A'da düştü.
Burada. Oo, bip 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 bip.
Son otuz
Gösterme.
İndi indi aşağıdan gelecek, aşağıdan gelecek.
saniye.
Gösterme göz. Don't show man, don't show man.
Dolduruyorum.
Don't show mommy.
Ay.
Oy.
Oy!
İyi ki ölmedim ya.
<laughs> Beğendi mi kanka?
Oğlum Spike kimde? Bıç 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 bıç.
Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi.
Bıç bıç.
Tertemiz.
Onları s**tim.
Dolduruyorum. Çıkar. Dolduruyorum.